<laughs> Çok heyecanlı.
İlk defa böyle bir video çekiyoruz. Daha önce hep doğada çektiğimiz için videoları ya da yolda çektiğimiz için ev ortamında hiç çekmemiştik.
Evet.
<laughs>
Sizlere söz verdiğimiz gibi soru-cevap videolarını cevaplandıracağız diyelim. Başlayalım Çağdaş.
Sorulara daha önceden hiç çalışmadık. Telefondan bakacağız. Doğaçlama olarak soru sırasına göre aynı şekilde cevaplayacağız.
Evet. Bence ilk soru sana gelmiş zaten. Rüzgarlı Bumerang. İşinizden istifa ettiğiniz gün sizi takibe başladım. Pişman olmadığınızı düşünüyorum ama süreç nasıl ilerleyecek?
Pişman değilim <laughs> öncelikle. Ben de aslında çok bu süreç içerisinde sorguladım kendimi. Gerçekten doğru bir şey mi yaptım diye. İnanın o duyguyu insan hissediyor. Kesinlikle doğru bir şey yaptım.
Evet.
Çünkü orada çalıştığım süreç içerisinde de mutsuzdum. Yani insan denemeden göremiyor. Biz zaten işimizi bırakmamızdaki amaç tutku duyduğumuz bir şeyi işe dönüştürmekti. O yüzden ilerleyen zamanlarda, hatta çok yakın bir zamanda kendi tutku duyduğumuz bir şeyi işe dönüştüreceğiz.
Dönüştürmek için adımlar atıyoruz diyelim.
Bu da şimdilik bizde kalsın. Daha açıklamayalım.
Aynen.
İlerleyen süreçte zaten herkes görecek. Nerede ve nasıl tanıştınız? Demiş.
<laughs> Dershanede tanıştık. LYS, YGS sınavlarına hazırlanırken ben Çağdaş'ı gördüm ve kafama taktım. <laughs> Çok hoşlandım.
<laughs>
Genelde olmaz ama hani o ilk etkileşim oldu bende. O günden beri de peşini hiç bırakmadım. Daha sonra <laughs> çünkü Çağdaş ilk beni istemedi. <laughs>
Geçiyorum.
Öyle dershanede tanıştık diyelim.
7 yıl oldu. Tam 6,5-7 yıl oldu.
<laughs> Yarın 7. yılımız.
Azmin zaferi diyoruz buna. <laughs> Evrim Eroğlu Doğan. Geleceğe dair planlarınız neler? Hayallerinizi bizimle paylaşır mısınız? Az önce konuşmuştuk.
Evet.
Zaten gerçekten istediğimiz bir şeyi yapmak için kendi işimden ayrıldım ben. Yeliz de zaten
Ben de istediğim bir şey yapmak için üniversitemi bitirdim.
evet, Yeliz de okulunu bitirmek zorundaydı bu süreçte. Yani bisikletle mesela böyle 2 yıl boyunca dünyayı dolaşmak, orada bir şeyleri deneyimlemek istiyoruz.
<laughs>
Döndükten sonra da yani biraz o hayatın akışına kendimizi bırakmak istiyoruz. Deneyelim, görelim. Döndükten sonra zaten fırsatlar, hayat birçok kapı açacak. O şekilde devam edeceğiz. Yıkanma ve tuvalet zor olmuyor mu demiş.
Yani kesinlikle erkekler için çok kolay. Bir çeşmede kafalarını 2 dakika yıkayabiliyorlar veya tuvalet olayı erkekler için çok kolay. Ama bizler için gerçekten zor. Ben yaklaşık 3 senedir kamp kuruyoruz. 3 senedir de inanılmaz zorlanıyorum.
Zor olmuyor mu? Evet, zor oluyor. <laughs> Bir de niye böyle bir şey yapıyorsunuz demiş.
Keyif alıyoruz çünkü yaptığımız o şeyden.
Aynen öyle.
Volkan sormuş, Volkan Başkurt.
Çıktığınız en uzun bisiklet turunu sorayım ben de demiş.
Bisikletle benim bireysel turlarım da oldu ama Yeliz'le birlikte çift olarak yaptığım tur işte İzmir'den Bodrum'a kadar pedalladım. Kuşadası'nda bıraktığımız yaklaşık 600 kilometre, 550-600 kilometre civarında oldu.
Bodrum olmadı ama Kuşadası'nda bıraktık.
Ama benim tek başıma pedalladığım işte Mersin'den Anamur'a, Anamur'dan Ermeni'ye işte bir 650-700 kilometrelik bir tur vardı. Aslında daha uzun turlar yapabilirdik ama bunun için şöyle, ilk başta zamanımız elverişli değildi. Çünkü hani işte çalıştığınız zaman bir hafta belki zamanınız oluyor.
Veya benim okulda sınavlarım oluyor.
Hı.
Hani mutlaka bir hafta burada değilsem diğer hafta gelmek zorunda kalıyorum.
Sürekli bisikleti kullanıyoruz ama daha uzun turlarımız böyle ne bileyim hani bir ay ki Volkan bunu yaptı zaten. Volkan seni de keyifle takip ettik. Böyle bir ay, 1,5 ay hiç dönmeden onu deneyeceğiz. Yani o yola çıkacağız. Kamp alanında sizi en çok zorlayan şey nedir?
Güvensizlik derim. Hani güvenli bir yere kurmadığımı düşünüyorsam gerçekten zorlanıyorum. Güvenli olmayan yerde kurmak zorunda kaldığımızda oldu.
Yeliz nasıl mezun oldu? <laughs>
<laughs> Yani <laughs>
Ya Yasmin Yılmaz niye?
ne sen sor ne ben söyleyeyim, yani boş ver. <laughs>
Benim gibi kelebekten bile korkan birinin en çok merak ettiği şey şu olsa gerek. Kamp kurduğunuz yerlerde geceleri korkmadan uyuyabiliyor musunuz? Ya da bugüne kadar herhangi bir tehlikeyle karşılaştınız mı? En çok sorusunu aldığımız soru kampla ilgili sorular. Çünkü genel bir kaygı var zaten. Şöyle bir kaygı var. İlk başta ıssız kamp yapamıyorduk. Hatta işte çünkü kamp yavaş yavaş deneyimledikçe gelişiyor. Ve gece gerçekten ilk belki 10 kampınızda, 5 kampınızda gece uyumak çok zor bir şey. Çünkü kulağınız tamamen dış seslere kulak kesiliyor. Dışarıdaki tek bir çıtırtıyı bile inanılmaz derecede sanki yanınızda olmuş gibi hissediyorsunuz. Bir yaprak düşmesini bile öyle hissediyorsunuz. Çok korktuğumuz anlar oldu. Gece işte gerçekten komplo teorileri kuruyorsunuz. Herhangi bir şey olur mu, birisi gelir mi? Daha çok hayvandan belki daha çok insandan korkuyorsunuz. Ama kamp zaten alıştıkça olan bir şey. Zamanla alışıyorsunuz ve bir şekilde devam edip gidiyor.
Evet. Evrim Eroğlu Doğan demiş ki bir soru daha, kamp sırasında birbirinizi en gıcık eden ya da anlaşmakta en çok zorlandığınız konu ne?
Çalışmıyor.
Ben yani normalde tembel bir insan değilim ama kamp sırasında yorulduğum için ki genelde bisiklet veya otostopla gittiğimiz için ister istemez günün sonunda <laughs> bünyem zayıf düşüyor.
Ben olayı aynen şöyle kısaca kısaca anlatayım.
O an dinlenmek istiyorum. <laughs>
Kamp kuruluyor.
Yeliz hama yatıyor. Çadırı ben kuruyorum. Bisikletten eşyaları ben söküyorum. Yemeği ama bak yemek hazırlama kısmında böyle hafif hareketleniyor.
Yemeği lütfen. Ben yapıyorum. <laughs> Evet.
O şekilde. Esin Topçu, kamp yapmak için kullandığınız tüm gerekli olan malzemeler ve bunları nereden temin ettiniz demiş.
Tabii ki çoğunluğumuzun kullandığı gibi biz de Quechua'cılardanız. Quechua. Quechua.
Marka zorunda değiliz.
Decathlon. Neden marka söylemiyorum? Decathlon. Decathlon değil mi?
Milli çadır ve malzemelerden <laughs> kullanıyoruz.
Evet, milli çadır. Decathlon. <laughs> Hani şu yeşil mavi olan, sonra herkesin sırtında gri ve mavi şeritli olan çantasını. Her şeyimiz.
Herkesin kullandığı hamaklar.
Evet. <laughs> Yani Türkiye'nin milli kamp sponsoru Decathlon. <laughs>
Gerçekten hani şeyler fiyat kalite oranına göre kullanılabilir. Biz hala onu kullanıyoruz yani.
Ama tabii ki kışın yetersiz kalıyor Decathlon malzemeleri.
Hı.
Bakalım. <laughs>
Ve ilk kez kamp yapacaklara ne tavsiye verirsiniz? İlk kamp alanı olarak nereyi önerirsiniz?
Ben mi cevap vereyim?
Ben söyleyeyim istersen.
Tamam.
İlk kez kamp yapacaksanız bence ilk başta kampta kalmanın ıssızlık yönünü tatmayın. Yani gidin bir kampingde kurun.
Hı hı.
Yani ilk başta çadır hayatında nasıl kalınıyor ona alışın. İşte çadırda uyuma sorunu, çünkü yatağınıza rahatlığına alıştığınız için mat size çok konforsuz gelecektir muhtemelen. O yüzden ilk başta kampingde kalın.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş şehrin yakınlarında, sonra gittikçe uzaklaşarak ıssız kampa doğru yönelirsiniz. Ben soruyorum sana.
Sor.
Ailelerinizin tepkilerini merak ediyorum doğrusu demiş.
Benim ailemin tepkisi. Babamın tam olarak her şeyi ayrıntılı bildiğini söyleyemem tabii ki bir kız babası olarak. <laughs> Ama bunu söylemek zorundayım. Yalan mı söyleyeyim?
Tabii tabii doğru. Bilmiyor.
<laughs> Ama annem aynen.
Bilse ben yaşıyor olur muyum?
<laughs> Ama annem tabii ki böyle anne ben kampa gidiyorum. Anne hani biz Çağdaş'ta bisiklet turuna çıkıyoruz dediğim zaman tamam kızım falan diyor ama böyle içerisinde tabii ki
Şey sanmıyor değil mi mesela bisiklet turunu mesela böyle işte buradan 10 kilometre ileriye gidiyoruz sanıyor mu yoksa
<laughs> yok.
bayağı şehirler geçtiğini biliyor mu?
Hayır, artık onları biliyor. Hani kamp kurduğumuzu, aynen kamp kurduğumuzu, kaldığımızı biliyor, şaşırıyorlar. İster istemez hani böyle anne baba yüreği var ya böyle hani içerisinde böyle biraz merak kalıyor. Hani başınıza bir şey gelmesin, güvenli yerlere gidin tarzında ama artık annem de çok alıştı.
Yoldaki maceraları anlatmıyorsun tabii.
Ama sen senin ailenin tepkisini anlatmadın.
Benim ailem artık alıştı.
Aynen.
Yani oğlum git diyorlar. Ama o algı sınırını kırmak biraz zor oldu. Yani ilk uzun süreli çıktığım turda imkansız demişlerdi onu yapabilmeme. Artık zamanla mesela dünyayı bisikletle gezen insanların olduğunu, dünyayı yürüyerek gezen insanların olduğunu biliyorlar.
Evet.
Bildikleri için artık normal geliyor onlara da. Buna nasıl cesaret ettiniz? Allah aşkına. Bu bizim hayalimiz ama cesaretimiz yok. Galiba yok demiş ya da para yoktur demiş.
Para bizde de yok. <laughs> Yani parayla cevaplayamıyorum.
Para, para, para yok.
Biz bunu söyleyelim. <laughs> Neyse, para yok işte. <laughs>
Para önemsiz yani. Parası işte.
Ya evet, içinde olduktan sonra bir şekilde paralı veya parasız, sponsorlarla veya sponsorsuz her şekilde insan gezebilir.
İnanın tek standart, konfor standartlarınızı düşürdüğünüz anda o yolda bir şekilde oluyorsunuz.
Evet. mr.idris herhalde.
Hı hı.
Kamp yapma, seyahat etme planları nereden çıktı ve ne zamandır yapıyorsunuz? Bisiklet aldığımız günden beri çıktı diyebilir miyiz? Yani <laughs>
Zzzz. Oradaki zzzz ne?
bisiklet aldığımız zaman <laughs> ben Z'li konuşmamaya karar verdim.
3 yıldır yapıyoruz.
Evet.
İlk başta bisikletle başladı. Ardından bisiklet işte kampa dönüştü, yürüyüşe dönüştü. O yüzden seviyoruz, devam ediyoruz. 3 yıl oldu. <laughs> Hilal Güney mi?
<laughs>
GNY demiş. Bu aralar bisiklet almayı planlıyorum. Bisiklet alırken ilk olarak neye önem vermeliyim? Bence ilk olarak nerede kullanacağına önem vermelisin. Yani ilk olarak dağda mı, şehir içinde mi, işte toprak zeminde mi? İlk başta buna karar vermelisin. Kullanmak istediğin alana göre kendi boyuna ve fiziksel özelliklerine uygun bir bisikleti tercih etmelisin.
Evet.
Onun dışında detaylara girmeyeceğim. İlk başta herhangi bir bisikleti al. Seni sağlıksal olarak rahatsız etmeyecek bir bisikleti al. Ardından zaten zamanla öğreneceksin içerisinde neler olduğunu.
Üç çocuklu gezginler, bisiklet yolculuklarında köpek saldırısı ihtimali beni çok korkutuyor. Başınıza böyle bir şey geldi mi demiş.
Geldi. Alan koruması yapıyor aslında. Sen onun alanından geçen bir yabancısın. O da o alanı kendini korumakla yükümlü hissediyor. Köpekle karşılaştığımızda yaptığımız ilk tavır şu: kesinlikle bisikletle hızlı sürmeye veya kaçmaya çabalamayın. Çünkü çok ciddi kazalara, ölümlü kazalara sebebiyet verebiliyor. Bunu duyduk, yaşadık.
Evet, arabanın önüne fırlama olayı falan.
Kesinlikle durun, bisikletten inin, bisikleti önünüzde tutun. İşte köpekle aranızda bisiklet olsun. Ve ondan korkmadığınızı ifade eder bir şekilde ona bakın, seslenin, ıslık çalın. Köpek inanın zaten ilk hata yaptıktan sonra duruyor, size bakıyor ve sizin ondan korkmadığınızı anladığı için geri geri çekiliyor.
Geri çekiliyor. Şimdiye kadar en beğendiğiniz yer neresiydi? Ve otostop çekerken karşılaştığınız güçlükler. Benim Kapadokya'ydı. Yani çok büyülendim.
Benim Akdeniz bölgesinde en çok beğendiğim yeri söyleyeyim. Büyülü şehir Simena. Üç Ağız, Kaleköy, Kekova Adası var, Batık şehir var. Onun karşı tarafında bir bölge. Yürüyerek ulaşım, yani arabayla ulaşım yok. Tekneyle veya yürüyerek gidebiliyorsunuz oraya. Çok güzel bir yer. Ozikar, Antalya'daki en beğendiğiniz kamp alanlarından birkaçını belirtebilir misiniz demiş. Ben direkt
Yani daha deminki soruda cevabını verdik. Kesinlikle Simena.
Simena Kalesi'nin hemen yan tarafında kurabilirsiniz.
Evet, Kaleköy.
Ardından evet, Adrasan Balıkçı Koyu, Korsan Koyu olabilir.
Evet, birçok.
Çıralı'da Maden Koyu, o taraflar olabilir.
Evet.
Gelidonya Feneri'nin orası olabilir yine.
Olimpos'u düşünmesinler. Çünkü Olimpos'ta kurmaya izin yok yazın.
Kurma şansınız, ücretsiz kuramazsınız. Yani sahilde de genelde sıkıntı yaşarsınız Olimpos'ta.
Güvenlikler kaldırıyor. Kamp sırasında en çok ihtiyaç Duyulan şeyler, alet, edevat, yiyecek ve benzeri.
Mesela 3 tanesini söylesene. Kamp sırasında en çok ihtiyaç duyacağın 3 şey ne?
Bence kamp sırasında özellikle bisiklet turlarında hemen kısaca temizlenmek, hem elini yüzünü veya yediğin bulaşığı bir yeri temizlemek amacıyla ıslak mendil. <laughs>
Abi ben de böyle çok çok önemli bir şey söyleyeceksin sandım.
O kadar abartabilirim. <laughs>
Gittin ıslak mendil dedin ya.
Ya bence ıslak mendil çok önemli.
İlk sırada ıslak mendil var.
Islak mendil.
<laughs>
Benim için ıslak mendil çok önemli.
Of.
Sonra üçünü söyleyecektim değil mi benim için? Islak mendil, <laughs> kuru mendil, bir de diş macunu fırçası.
Evet.
<laughs>
Bak aradaki ayrımın sadece farkına varın. En önemli 3 şey matın kalitesi. Yani kaliteli mat, iyi uyku yaşayabilmek için. Geniş ve rahat bir çadır olabilir. Evet söyleyeyim yani bak 3 şey. Üçüncüsü de su geçirmez bir panço veya kıyafet. Yani yoldayken bisiklet turu için veya hani yürüyüş aktiviteleri için kesinlikle baştan aşağı su geçirmez bir kıyafet müthiş.
Aa, çok önemli. Özellikle. Tıpı istiyor.
Öncelikle merhabalar. En çok merak ettiğim şey mesela bisikletle tura çıktığınızda ve çadırda kaldığınızda özel eşyalarınızı ve bisikletinizi ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Ayrıca çadır kuracağınız yerleri keyfinize göre mi belirliyorsunuz yoksa internette kamp yerleri için verilen tavsiyelere göre çadır mı kuruyorsunuz demiş. Sondan başlayayım. Mutlaka gittiğimiz yerdeki nerede kamp kurulabileceğini klasik. Dalyan'da nerede kamp kurulur? Yani çok basit bir soruyla bir araştırıyoruz var mı yok mu diye. Ardından yani bu aklımızda aslında bir yer ekliyor işte öneriler falan. Ardından çadırı kurduktan sonra güvenlik mevzusu şu şekilde. İşte bisikletin üstündeki ya da sırt çantasının içindeki her şeyi çadırın içerisine yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden geniş çadır olması önemli. Çadırın içerisine yerleştirdikten sonra bisikletler boşta kalıyor. Onları da direkt mesela bir iki tane kilit taşıyoruz biz. İki tane kilitle bir ağaca, en yanımızdaki ağaca bağlıyoruz. Hiçbir problem olmuyor bu şekilde. Yani malzemeleri çadıra koy, bisikleti kilitle, hiçbir sıkıntı olmaz.
Aynen.
Sertan Anıl Doğan'ın sorusuna kamp yaparken karşılaştığınız yırtıcı, vahşi hayvanlar oldu mu? Olduysa neler yaşadınız?
Olmadı. O yüzden bir şey yaşamadık henüz. <laughs> Yani olmasını da istemiyoruz.
Evet.
İnşallah olmaz.
Muhammed merhaba. Çağdaş kardeşim, benim de merak ettiğim konu belirli kamp alanları, kampingler haricinde koylarda, ormanda, sahilde vesaire çadır kurmakta sıkıntı oluyor mu? Burası kamp alanı değil kardeşim, çadırını topla git gibi durumlar yaşanıyor mu? Sıklıkla yaşanan şeyler.
Evet.
O yüzden iki seçeneğiniz var. Bölge eğer kalabalıksa ve çadır kurmaya müsait değilse ama siz o gün kalmak durumundaysanız akşam havanın kararmasını bekleyip hava karardıktan sonra çadırı kurun.
Hı hı.
Ardından sabah da erkenden toplanın ve gidin. Kimse orada kaldığınızı anlamayacak.
Mustafa Ceylan. Asıl meslekleriniz neler ve nasıl cesaret ettiniz buna? Ben bir bankada satış alanında çalışmaktaydım. O yüzden istifa ettim.
Ben öğrenciydim zaten.
Cesaret ettiğimiz noktada işte tutku duyduğun bir şeyi deniyorsun. Bir tane daha sormuş. Bisikletlerle ilk gittiğiniz yer neresiydi ve şehir değiştirirken ne kadar saatte varıyorsunuz?
Antalya'dan Olimpos'a bir tur yapmıştık ilk olarak.
İlk turumuz oydu. Ne kadar ya bizim için saat önemli değil. Yani o gün 20 kilometre de yapıyoruz.
Evet.
O gün 10 saatte pedal çevirebiliyoruz. Zaten bisikletteki amaç bir yerden bir yere yetişmek değil aslında. Yolda olmanın keyfini yaşamak.
Hı hı.
Yoksa bir yerden bir yere yetişmek olsaydı amacımız bir arabayla giderdik.
Katübis demiş ki, Pedalperest Gezginler isminin hikayesi nedir? Özgür yaşamınız nicelere umut oluyor. Size kocaman alkış demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Blog kurarken bir isim arıyorduk. Bu da bisikletle uygun olması gerekiyordu. İşte pedalperest, pedal çevirmeyi seven, çok seven. İşte gezgin de işte gezdiğimiz yerlerden dolayı isim bu şekilde oluştu kendisi.
Hiç sıkılmıyor musunuz ve zorluk çekmiyor musunuz demiş. Gezmekten sıkıldığımız bence olmuyor. Hiç olmuyor. Hatta gezip ara verip eve geldiğimizde dışarı çıkamadığımızda gezemediğimiz için sıkılıyoruz. Seyahatte en çok zorlandığınız şey nedir demiş. Ben hiç düşünmedim ya. Sen düşündün mü?
Yani seyahatte insan sevdiği şeyde çok zorlanmıyor ama yani belki şey artık böyle çok aç, evet doğru şu.
En çok zorlandığım şey. Açlık.
Açlık yani bisiklet turunda mesela ana kural acıkmadan yemek yemen gerekiyor.
Evet, evet.
Çünkü acıktıktan sonra yemek yapacak halin kalmıyor. Çünkü restoranda da yemiyorsun. Kendi yapmaya çalışıyorsun daha çok ekonomik olsun diye.
Evet. Ziya demiş ki, seyahatlerde kullandığınız malzemeleri tanıtır mısınız? Seyahat etmeyi nasıl tanımlarsınız? Yolda olmak size bütün dertleri unutturabilir mi? Bir seyahatten azami keyif almak için 5 ipucu verir misiniz demiş. Kullandığımız malzemeleri bir gün onun için ayrı bir video çekelim bence.
Hı hı.
Seyahat etmeyi nasıl tanımlarsın Çağdaş?
Nefes almak. Sen nasıl anlarsın?
Nefes vermek. <laughs> İşte bak tamamlıyoruz.
İkisi de gerekli değil mi? Tek başıma gezsem yanımda bana eşlik edecek kimsem olmasa sıkıntı yaşar mıyım? Kesinlikle yaşamazsın. Süleyman Gülen. 700 civarında bisiklet almayı düşünüyorum. Ne tavsiye edersiniz? İlk defa bisiklet alacağım. Beni fazla yormayan bir şey olmasını istiyorum. Şehir içinde kullanacağım. Marka olarak söylemeyelim ama böyle city bike, şehirde kullanacaksanız city bike kullanabilirsiniz.
Evet.
Daha ince tekerlekli herhangi bir bisikleti kullanabilirsiniz. 28 jant olabilir. Önemli olan kadro boyu. Boyunuza uygun bir bisiklet olsun. Otostop yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Bence gelen kitleyi seçebilmemiz lazım uzaktan.
diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Gülümsemek gerekiyor. İşte daha rahat otostop çekebilmeniz için şehrin dışında veya araçların sizi daha uzaktan görebildiği, daha net görebildiği alanlarda otostop çekiyor olmanız gerekiyor.
Evet. Sevgilim ile sizin gibi öyle bisiklet ile gezmeyi planlıyoruz. Yanımızda götürmemiz gereken eşya önerileriniz nelerdir ve hangi bisikleti önerirsiniz? Kaç jant olmalı demiş.
Az önceki City Bike örneği tur bisikletleri için de geçerli. Daha böyle yolda uygun ince bir lastikle, işte 28 jant kullanan da var tur için, 26 jant kullanan da var.
Hı hı.
MTB kadrosu kullanan da var. Yani aslında sizin hangi bisikletle rahat ettiğiniz daha önemli, onu tercih edin.
Doğaya katılan insanlar, gezginler sonradan şehir hayatına ayak uydurmakta zorlanır diye düşünüyorum. Buralar anlamsızlaşır. Bir gün bu istemediğiniz hayata geri dönme mecburiyeti doğar diye korkmuyor musunuz? Sürdürülebilir bir yaşam şekli haline gelmesi için bir fikriniz var mı demiş.
Korkuyor musun öncelikle tekrar yani seyahat etmediğim bir yaşama?
Yani şöyle bir şey diyeyim. Zaten biz tamamen hani ev hayatından tamamen uzaklaşıp yollara çıkacak şekilde olmadık.
Doğru. Çıkmadık daha.
Hani olmak istiyoruz ama bunun bir zamanı olduğunu düşünüyoruz. En azından 1-2 sene diye düşünüyorum.
Geri dönme sürdürülebilir bir yaşam şekli haline dönüştürülebilir mi? Dünyada bunu yapmış örnekler var aslında. Biz de o izledik böyle işte videolardan.
Evet.
Aa, çok iyiymiş dediğimiz aileler oldu falan. Öncelikle seyahat ederken bir şekilde para kazanmanın, mobil bir şekilde para kazanmanın yöntemlerini keşfetmek gerekiyor. Bunun sürdürülebilir olması için.
Aynen. Ya zaman ne gösterir tabii ki bilemeyiz. Deneyerek göreceğiz diyelim.
Aynen öyle olacak.
Bunu sen oku istersen.
Arca Deniz Kara güzel bir soru sormuş. Ama birkaç tane lafım olacak. Yenge senin gibi alçak gönüllü mütevazi kız çok az kaldı. Aman terlemeyeyim, bisiklete binemem, aman otostop da ne, yok efendim Mercedes'ten aşağısına bilmem, burnu havada Pelinsu Eceler dolu ortalık. Abi o yüzden çok şanslısın. Bence o da şanslı. Şanslılık tek taraflı değil kesinlikle. Bu burnu havadalık hakkında ne düşünüyorsun? Önce bunu sorayım.
Bence herkesin kendine göre bir seyahat şekli vardır. Eminim hani Pelinsu Eceler dediğiniz kişilerin de kendine göre haklı olduğu, evet, eğlence anlayışı vardır diye düşünüyorum.
Eğlence anlayışı vardır. Bir de eğitiminiz ve mesleğiniz nedir? İkimiz de üniversite mezunuyuz. Ben kendi adıma konuşayım. Yüksek lisans, işte üniversiteyi bitirdim. Yüksek lisans yapıyordum, işletme master'ı. Onu yarıda bıraktım. Bankada sigorta kanalında çalışıyordum, satış alanında. İşimi de bıraktım.
Evet. Ziya İnal demiş ki hep yurt içi mi, hiç yurt dışı olmayacak mı?
Yani bu sene içerisinde artık yurt dışında da turlar düşünüyoruz.
Bekirizm Bayağı bir soru sormuş. Bize niye denk gelmiyor anlaşabileceğimiz kafa dengi insanlar? Yani zamanı vardır mutlaka, mutlaka denk geleceğini düşünüyorum.
<laughs>
Gelecekte çalışmayıp hep gezecek misiniz?
Buradaki hep sorusu bence önemli bir nokta. Bir kez daha söylemiştik. Seyahat ederken para kazanabiliyorsak evet gezeceğiz. Ama hayatımız boyunca gezebilir miyiz? Çok ütopik bir tercih. Yani aslında yerleşik hayatı da seviyoruz.
İnsan olgunlaştıkça, yaşı ilerledikçe nasıl bir hayat tarzı ister? Bunu yaşayarak göreceğiz.
Aynen. Bisiklet mi otostop mu?
Bisiklet.
Neden bisiklet?
Yani neden bisiklet? Çünkü kimseye bağlı kalmadan özgürce sadece kas gücüne dayanarak seyahat etmenin en güzel yolu bizce.
Hı hı.
Bizce diyorum, bence sence de bisiklet.
Bence de kesinlikle bisiklet. Çünkü istediğin yerde duruyorsun, istediğin yerde gidiyorsun. Otostopta biraz daha başka insanlara muhtaç durumda kalıyorsun ister istemez. İki limonlu çay. Merhaba, biz de bir gezgin çift olduğumuzdan çoğu şeyleri tahmin edebiliyoruz ama işlerden istifa edildi. Maddi olarak nasıl ilerliyor süreç? Bir de bayan olarak en büyük sorunum duş. Çoğunlukla sizin kaldığınız yerler kamp alanları olmuyor. Bunu nasıl çözüyorsunuz demiş. İlk kısma maddi boyutunu açıkladık zaten.
Duş torbaları denen bir şey var.
Kullanmadık ama mantıklı bir tercih. Ağaca bağlıyorsunuz, işte içini dolduruyorsunuz. 25 litrelik, 30 litrelik seçenekleri var. Ardından o biraz da ısınıyor muhtemelen. Oradan çeşmesini açıp o şekilde duş alabilirsiniz ıssız kampta.
En azından bir yöntem olarak evet.
Evet, aklınızda bir fikir olarak kalabilir.
Kavga ettiğiniz, sürtüştüğünüz zamanlar olmuyor mu? Olduğunda ne yapıyorsunuz?
Kavga ediyor muyuz mesela seyahatte hiç?
Yani tabii ki de yani insanlar anneleriyle babalarıyla bile örtüşmediği zamanlar olabiliyor.
O yüzden mutlaka uzlaşı sağlanıyor yolda.
Evet, şimdi soru-cevap videomuzu burada sonlandırıyoruz. Çekerken çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere o zaman.
<laughs> Evet.
Hoşçakalın.